Merhaba, ben Kır Çiçekleri Sporcu Yetiştirme Merkezi'nin sorumlusu Ayper Çiğdem Toraman. Projemizin amacı kırsal bölgelerde yaşayan, sportif anlamda yetenekli olan kız çocuklarımızın spora kazandırılması. Buradaki kızlarımızın doğru yönlendirme ve takiple milli takımımıza kazandırmamız onlar için ve bizim için çok değerli. Burası onların ikinci evi. Burada barınma, beslenme, sağlık ve sportif anlamda gerekli olan her ihtiyaçlarını karşılayıp onları profesyonel sporcu olarak yetiştiriyoruz. Çok sayıda Türkiye derecelerimiz var ve son başarımız Nida'nın dünya ikinciliği. Bu başarı bizi çok gururlandırdı ve çok duygulandırdı. Aynı zamanda da çok motive etti. Nida çok büyük bir özveri ve disiplin ile çalıştı. Tüm kızlarımızın her birini tek tek yürekten kutluyorum. Bu gururu yaşamamızda emeği geçen herkese ve desteğini her zaman arkamızda hissettiğimiz, çocukları çok seven ve önemseyen belediye başkanımız Vahap Seçer'e Kır Çiçeklerimiz adına sonsuz teşekkür ediyorum. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Onların her biri ayrı bir renk, ayrı bir çiçek isimleri gibi küçücük kalpleriyle çok büyük mücadeleler veriyorlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Nezir Ergin, Mersin Büyükşehir Belediyesi Spor Daire Başkanlığı Atletizm Antrenörüyüm. 2020 yılından beri burada görev yapıyorum. 2020 yılında başlayan Kır Çiçekleri Projesi, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in bizzat kendi projesi. Bu projenin temel amacı kırsalda bulunan, ekonomik durumu iyi olmayan, sportif anlamda yetenekli olan kız çocuklarımızı hayatta kazandırmak ve onları birer şampiyon olarak yetiştirmek amacıyla yetiştirilen bir proje, başlatılan bir proje. Projemizde şu anda 21 tane kız çocuğumuz mevcut. Bu çocuklarımızın hepsi Türkiye derecelerine sahip olan çocuklarımız şu anda. İlk başlangıçta bu projeyi başlatırken, çocuklarımızı buraya getirirken önce güzel bir sportif taramadan geçirdik. Çocuklarımızı yeteneklerine göre en doğru hangi branşa yönlendirebiliriz diye enine boyuna bütün incelemeleri uzman hocalarımızla, uzman arkadaşlarımızla bunların tetkiklerini yapıp onları en doğru branşlara yönlendirdik. Bugün itibariyle geldiğimiz şu aşamada başlangıçta yerelde olan bu çocuklarımız bugün dünya dereceleri elde etmeye başladı. Bakın 5 yıllık kısa bir süre içerisinde bugün dünya genelinde derece atan sporculara sahibi şu anda.
Şu anda çocuklarımızın hepsi kendi yaş gruplarında Türkiye'de farklı farklı branşlarda Türkiye şampiyonlukları, Türkiye dereceleri olan çocuklarımız var. Yakın zamanda da yine il birinciliğinde okullar il birinciliği şampiyon olduk. Aynı şekilde 24-25 Nisan'da Konya'da yapılan Türkiye Atletizm Grup Şampiyonası'nda orada da şampiyon olduk aynı şekilde. Ve nitekim bununla birlikte 24-25 Haziran'da Sivas'ta yapılacak olan Türkiye finaline oraya da şampiyon olmak için gideceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Bir diğer husus, bu projeye başlarken hiç sıfır olan bu çocuklarımız bugün Türk atletizmine, Türk sporuna, Avrupa, Dünya Olimpiyat şampiyonları çıkarmak için hepsi birer şampiyon adayı olarak şu anda yetişmiş durumda. Şu örneğin 4-11 Nisan'da 2025 tarihleri arasında Sırbistan'da gerçekleştirilen liseler arası Dünya Atletizm Şampiyonası'nda bu çocuklarımızdan Nidanur Turhan gülle atmada dünya ikincisi oldu. Bakın, sıfırdan başlayan bir çocuğumuz 4 yıllık gibi kısa bir süre içerisinde dünya derecesi elde etmeye başladı. İnşallah diğer çocuklarımız da aynı şekilde bu ülkenin milli takımlarına giderek ülkemize, milletimize, ilimize en iyi şekilde temsil ederek Türk sporunu en yüksek noktalara çıkaracaklar. Bu projeyi başlattığı için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, Daire Başkanımız Sayın Emrullah Taşkın'a, Spor Şube Müdürümüz Sayın Bünyamin Gökayaz'a kendim ve sporcularım adına çok çok teşekkür ediyorum.